Hı hı.
Hani çok kişi canavara verdiler bu sefer dağlara.
Seni hiç yokladılar mı?
Ben yani şeytan kulağına kurşun burun kanatmadılar abi.
Peki köpeklerin hiç kurda karşı bir aksiyon oldu mu?
Hani bir de
Çünkü ben internette senin bir tane videonu görmüştüm.
evet abi.
Birçok kişi de yanlış anlama hani ya vurulan bir kurdu ya ayağı kırılan bir kurdu.
Evet abi.
Sadistçe işler yapıyorlar. Ben doğal karşılaşmalara sonuna kadar okeyim.
Doğru abi.
Yani netice itibariyle kurt gelip nasibini kovalayacak.
Hani
Bunlar da sürüsünü kurt.
bende canlı videoları da var abi, size gönderebilirim.
Tamam, gönderirsen izleyenlerle paylaşalım.
Köpekleri.
Nasıl oldu peki konu, bir anlatabilir misin bize, olay nasıl oldu?
Evet. Abi akşam ses geldi biz bunlar dört kardeşti bu bozla kara olanlar.
Hı hı.
Hadi iki tanesini verdim ben bunların. Zapt olmuyorlardı, belalardı.
Hı hı. O dört erkek de kıyım yaparlar valla.
Üç erkek bir dişi de bunun.
Üç erkek bir dişi.
Aynen bunlar dört kardeşti. O yüzden bir dişi bir erkeğe verdim abi. Canavar da vardı, hepsi bir gittiler abi. Hani biz de sese gittik, ben dedim benim de erkeğe tuttular dedim.
Hangi saatlerde oldu peki konu?
Gece saat 11-12 civarlarında.
Mevsim?
Mevsim Ekim mi de Eylül mü de?
O zaman akşam yaylım yapıyorsunuz herhalde.
Eylül Ekim ayıydı aynen.
Yani bir anda sese mi gittiler, kokuya mı gittiler?
Bir anda havalandı köpekler, hepsi gitti abi. Ondan sonra baktım sesler çoğaldı. Ben de benim diğer köpeğime çöktüler sandım.
Hı hı.
O sırada koştuk hani ben köpeğim diye gittim, o da baktım canavar havaya kaldırmış öldürüyorlar abi.
Tek mi geziyormuş kurt?
Vallahi hiç bilgim yok hani köpeklerin sesine ben gittim. Gittim de yıkmışlardı.
Yani aşağı yukarı kaç kilometre gittin peki?
2-3 kilometre gitmişimdir.